Yarıçapı R sarım sayısı N olan bir bobin B manyetik alanı içinde şekildeki konumda durmaktadır. Bobin teta açısı kadar döndürülerek şekil ikideki konuma getiriliyor. Manyetik bobindeki manyetik akı değişimi bulunuz. İlk baş şekil birdekini bulalım. Şekil birde akı işaretimizi yazalım. Buradan burada ne var? B çarpı A var. Şekil ikide burada bir teta açısı geldi. Eşittir B çarpı A çarpı kosinüs teta. Burada teta değiş, akı değişimini bulacağız. Burada da sondan ilki çıkaracağız. Bunu nasıl yazıyoruz? B çarpı A çarpı kosinüs teta eksi B çarpı A. Buradan cevabımız da B çarpı kosinüs teta eksi bir çarpı A'dır. Uzunlukları sırasıyla L iki L olan X, Y iletken telleri sayfa düzlemine dik içeri doğru yönelmiş B manyetik alanda şekildeki gibi iki V V hızlarıyla hareket ettiriliyor. X telinin uçları arasında oluşturan elektromotor kuvveti E X, Y'ninki de E Y olduğuna göre E X bölü E Y oranı kaçtır? Burada hemen oranı yazalım. E X eşittir B çarpı iki V çarpı burada kosinüs otuz yedi sıfır virgül altı demiş, sinüs otuz yedi. Buradan sonra E Y diyoruz. E Y B çarpı V çarpı iki L. Buradan da üç bölü beş gelir. Bu da sıfır virgül altı. Şekildeki düzenekte elli santim uzunluğundaki iletken K L teli iletken ray üzerinde iki metre bölü saniye hızla hareket ettiriliyor. Manyetik alan şiddeti bir T olduğuna göre dört ohmluk dirençten hangi yöne kaç amper elektrik akımı geçer? K L iletken şekildeki kutuplanacak direnç üzerinde A B'ye doğru akım oluşur. A'dan B'ye doğru akım oluşur çünkü içe doğru sağa doğru gidiyor. Buradan da E eşittir E, E'yi bulacağız. Bavuldan buluyoruz. Buradan bir çarpı iki çarpı sıfır virgül buçuk. Buradan bir volt geldi. E eşittir I çarpı E, bu vırdan gelir. Buradan da E'miz birmiş. I'miz I, direncimiz de dört. Buradan da I'yı eşittir sıfır virgül yirmi beş amper buluruz. Uzunluğu elli santim olan K O iletken teli O noktası çevresinde K noktasının çizgisel hızının büyüklüğü altı metre bölü saniye olan olacak biçimde döndürülüyor. Telin dönme düzlemine dik içeriye doğru yönelmiş iki T şiddetinde manyetik alanı vardır. Buna göre K O nokta arasında oluşan elektromotor kuvveti kaç volttur?
E M K'yı hesaplıyoruz. E eşittir. Buradan bir bölü iki çarpı bavul. Buradan da ne gelir? E bu formül bir bölü iki çarpı B'miz iki. V'miz altı. Buradan da bir bölü iki geldi. iki. Buradan da cevabımızı üç volt buluruz. Aa. Direnci üç ohm olan çember biçimindeki iletken telde manyetik akının zamana bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre çember telden geçen indüksiyon akımının şiddeti kaç amperdir? Burada hemen E eşittir delta akı bölü delta T. Burada bu iki virgül dört diyor. Burada da sıfır virgül dört. Buradan eksi altı volt gelir. İş, eksi işareti yönünü gösterir. Ohm kanununa göre E eşittir I çarpı R. Buradan E'miz altı idi. I bilmiyoruz. Direncimiz de üç. Buradan I eşittir iki amper. Şekildeki devreler doğru ve alternatif akım kaynaklarına bağlanmıştır. Bu devrelerde üreticiler devreye gerilim sağladığı sürece X, Y, Z lambalarından hangileri ışık verir? Burada e, sadece doğru akım bağlanmış. Burada şey olmaz. O yüzden X de ışık vermez. X olmaz. Yanlış yazdım. Y'de alternatif akım bağlanmış. Y'de olur. Z'de de alternatif akım var. Bobin direnç oluşturur. Bundan dolayı Z'de de kısa devre olmaz. Lamba devam eder. Bu da doğru. Şekildeki elektrik devresinde lamba ışık vermektedir. Buna göre X ile gösterilen devre elemanı sayaç, bobin, ohmik dirençler hangileri olabilir? Burada doğru akım bağlanmış. Doğru akımda sığaç olmaz. Sığaç iletmez. Bobin veya ohmik direnç olabilir. Sığaç olmaz. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Elektrikle yüklü bir kondansatör doğru akım iletmez. Bu doğrudur. Kon- kondansatör alternatif akım iletir. Bu doğrudur. Bobin doğru akım iletmez. Bu yanlıştır. Bobin doğru akımı iletir. Cevap Ceyhan. Buna göre şekil bir ve şekil ikideki alternatif akım devrelerinin akım frekansı değiştirildiğinde A bir ve A iki ampermetrelerin gösterdiği değerler artıyor. Buna göre devrede akım frekans değişimi, değişimi için ne söylenebilir? Burada diyor ki frekansı değiştirildiğinde A bir ve A iki ampermetrelerin gösterdiği değerler artıyor. Bu devre bir kondansatör devredir. Bu X C eşittir bir bölü V C. Bu da bobinli devre X L eşittir L çarpı V L'dir. Burada frekansımız artarsa V eşittir iki Pi F'ten. Frekans artarsa X C azalır. Direncimiz azalır burada. Burada frekans artarsa direnç de artar. Bundan dolayı burada devrede azalmıştır. İkinci devrede ise frekansımız artmıştır.
Burada frekans azaldığı için direnç azalır. Burada arttığı için azalır. Şekildeki elektrik devresi ampermetrenin gösterdiği değer i'dir. Buna göre kondansatörün sığasını artırma, akımın frekansını artırma, akımın frekansını azaltma işlemleri hangisi yapılırsa I değeri artar. İlk olarak bu bir kondansatörü doğru alternatif akım devresidir. Kondansatörlüğü X C eşittir bir bölü V C olarak yazarız. Burada diyor ki I değeri artar. I değerinin artması için direncimizin azalması lazım. Buradan dolayıdır. Burada direncin azalması için frekansı artırabiliriz. Sığasını da artırabiliriz. Ama akım frekansını azaltırsak direncimiz artar. O yüzden cevabımız Denizli. Şekildeki transformatörde primer bobindeki akım şiddeti, potansiyel farkı, güç niceliklerinden hangisi sekonder bobinkinden küçük olamaz? Akım şiddeti küçük olabilir. Potansiyel farkı da küçük olabilir. Yükseltici bir transformatör olabilir. Ama güç hiçbir zaman az olamaz. Eşit olabilir ideal bir transformatörde ama güç hiçbir zaman az olamaz. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. Şekildeki transformatör K L bobininden oluşmuştur. Buna göre açık olan S anahtarını kapatma, K bobinin sarım sayısını azaltma, L bobininin sarım sayısını azaltma işlemlerinden hangisi yapılırsa primer devredeki I bir akımı artar. Açık olan S anahtarını kapatırsak buradaki direnç yarıya düşer. Bu sebebiyle buradaki akım artar. Bu doğrudur. K bobinin sarım sayını azaltırsak voltajımız azalır. Bu da sebeple de akımımız artar. Bu da doğrudur. L bobinin sarım sayısını azaltırsak akım artmaz. Bu yanlıştır. Cevap Denizli. Şekildeki transformatörde K bobinden geçen akım şiddeti I K, L bobinin gerilimi de V L'dir. Buna göre reostanın reostanın sürgüsü ok yönüne çekilirse I K ve V L nicelikleri nasıl değişir? Reostayı ok yönüne çekersek bu taraftaki direnç artar. Bu sebebiyle I K'daki akım şiddeti azalır. Bu B gitti. E de gitti. Ama V L'deki şey değişmez. Sadece buradaki akım azalır. O yüzden cevabımız Adana. K L P R bobinlerine oluşan şekildeki X Y transformatöre şekildeki bağlanıyor. K ve R bobinleri sarım sayıları eşit olduğuna göre L bobinin gerilimi P'ninkine eşittir. Bu kesinlikle doğrudur. V bir gerilimi V iki gerilimine eşittir. Bu yanlıştır. Doğru, doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Bilemeyiz. Kesin değildir. X transformatör alçaltıcıdır, yükseltici de olabilir. Bunu da bilemeyiz. Cevabımız Ad- Adana. Transformatörleri günlük hayatımızda birçok yerde kullanırız. Buna göre hangilerinin transformatör kullanılır? Kapı zilinde transformatör kullanılmaz. Direkt doğru akım kullanılır. Telefon şarj cihazlarında doğrudur. Alçaltıcı ya da yükseltici. Bilgisayarlarda olmaz. Uydu cihazlarında olur. Cevap Bursa. Yanlış yazmışım. Hepsinde kullanılır.